Öztürk Yılmaz'dan MHP'yi küplere bindiren sözler, Ülkü Ocakları kapatılsın. Yenilik Partisi Genel Başkanı Öztürk Yılmaz, çete ve rant işlerine bulaşan Ülkü Ocakları kapatılmalıdır çağrısı yaptı. MHP'den Yılmaz'a ağır bir yanıt geldi. Yenilik Partisi Genel Başkanı ve 26-27. dönem Ardahan Milletvekili Öztürk Yılmaz, suç örgütlerinin yuvası haline geldiğini öne sürdüğü MHP'nin Gençlik Teşkilatı Ülkü Ocakları'nın kapatılması çağrısında bulundu. Yılmaz, sosyal medya hesabı X'ten yaptığı açıklamada, çağrısını şu sözlerle dile getirdi. İdealine samimi bağlı ve şiddeti reddeden vatansever ülkücüleri tenzih ediyorum. Onlara tek sözüm yok ve olamaz da. Çok iyi dostlarım var ve samimi insanlar. Konu ülkücüler değil, Ülkü Ocakları. Ülkü Ocakları kapatılmalı. Terör, uyuşturucu, mafya, rant ve çete haline dönüştü. Devlet içinde devlet olmaz. PKK dağda askerlerimizi şehit ediyor, ülkü ocaklarındaki mafyalar da biz siyasetçileri şehirde öldürüyor. Arkalarında bazı siyasi partiler var. Bu nedenle, suça karışanları yargılatamıyoruz. Her taşın altından bunlar çıkıyor. Bana dönük suikastte de ülkücü mafyacılar taşeron olarak kullanıldı. Sinan Ateş dosyası da aynı. Böyle devlet olur mu? Böyle hukuk olur mu? Böyle adalet olur mu? Bu yapı kesinlikle kapatılmalıdır. Benzer yapılarda. Bu çağrıya MHP'den ise sert tepki geldi. MHP Genel Başkan Yardımcısı Mevlüt Karakaya Öztürk Yılmaz'ı ağır sözlerle hedef alarak şöyle dedi. Ülkü Ocakları kapatılsın diyebilen çakal yüreği yutmuş Öztürk Yılmaz, sana onursuz demiyorum çünkü onursuzluk insana has bir iç değer yoksunluğu halidir ve bugüne kadar bu sıfatla anılanlara hakaret olur. Sana insan dışı yaratık da demiyorum çünkü mahlukatında yaratılışı gereği bir değeri vardır. Türk milleti, vatanına, milletine, dinine sahip çıkan ve bu değerler uğrunda serden geçebilen, şehadete giderken dahi, kızıl elmaya kızıl elmaya diye haykırabilen, gençliğe Türkiye yüzyılını Türk devri yapma şuuru aşılayan Türk gençliğinin eğitim ve kültür yuvası ülkü ocaklarını da bilir, Musul'daki stratejik rezilliğinden dolayı seni de. Rezilliğinle ünlendin, zırvalarınla kepaze oldun. Öztürk Yılmaz, sosyal medyada Karakaya'nın yanı sıra çok sayıda MHP ve Ülkü Ocakları yöneticisi tarafından da hedef oldu. Senden daha çobanı olmaz. Öztürk bunun üzerine Karakaya'ya sözlerini alıntılayarak bir yanıt verdi. Şu üsluba bak, terör estiriyor aklınca diyen Yılmaz, Karakaya'ya, feriştahın gelsin. Sen kimsin de kimi tehdit ediyorsun? Bu yazdıklarını da unutma. Seni kim profesör yapmış? Senden dana çobanı olmaz. Yalaka, zoruna gitti değil mi? Çünkü, bu pisliğin ta içindesin sen de ifadeleriyle seslendi. Yılmaz, paylaşımını, boşuna demiyoruz. Ülkü Ocakları kapatılacak, vurgusuyla tamamladı.
Öztürk Yılmaz, bıçaklı saldırıya uğramıştı. 4 kez bıçaklanmıştı. Yaylagül, Başkan Yılmaz müdahale edince arkasından 4 kez bıçaklamış. Kurucu üyemiz Nalan Hanım müdahale etmiş, sandalyeyi fırlatmış ama saldırgan kaçmış. Şu anda 4 yerinden yaralı ama hayati tehlikesi yok. Akli dengesi yerinde biri, orta yaşlarda. Bence planlı bir şekilde gelmiş. Partili biri değil, dışarıdan yaptırmışlar açıklaması yapmıştı. Öztürk Yılmaz'dan videolu paylaşım. Parti Genel Merkezi'nde bıçaklı saldırıya uğrayan Yenilik Partisi Genel Başkan Öztürk Yılmaz, Twitter hesabından bir video paylaştı. İçişleri Bakanlığı'ndan korkuma talep ettiğini ancak buna yanıt alamadığını ifade eden Yılmaz, itlerini göndererek bana mesaj vermek isteyenler şunu bilsin, ben sizden korkmuyorum, kaldığım yerden daha güçlü bir şekilde devam edeceğim. Korkudan kaçmayacağım, korkunun üzerine yürüyeceğim. Erkekseniz, siz karşıma çıkın, 5 paralık adamlarınızı göndermeyin demişti. Saldırgan yakalandı. Emniyet Genel Müdürlüğü'nden yapılan açıklamada, Yenilik Partisi Genel Başkanı Öztürk Yılmaz'a bıçaklı saldırıda bulunduğu değerlendirilen zanlı Serhat K., Bolu Şehirlerarası Otobüs Terminalinde ekiplerimiz tarafından yakalanmıştır, denildi. Saldırı anını anlatmıştı. Parti Genel Merkezi'nde bıçaklı saldırıya uğrayan ve Güven Hastanesi'nde tedavi altına alınan Yılmaz, olay anını anlattığı videoda, bıçaklı saldırıda bulunan kişinin Tuzlucalı olduğunu, İstanbul Küçükçekmece'de oturduğunu söylediğini aktardı. Kişinin kendisiyle tanışmaktan büyük onur duyduğunu söylediğini belirten Yılmaz, şunları kaydetti. Konuştuk 5 dakika. Benim bu arada görüşmelerim var. Çok teşekkür ettim. İsterseniz size bir kahve ikram edeyim dedim. Olur, kahvenizi içmekten mutlu olurum, dedi. Arkamı döndüm, bıçağı çekti, direkt boğazıma çekmeye çalıştı. O arada fark edip ani bir hareket yapınca bu defa arkadan 4 defa üst üste vurdu ve kaçtı. Kaçarken peşine düştüm. Arkadaşlarımız da peşine düştü, 2 bayan arkadaşımız vardı. Ondan sonra da kaçtı, gitti. Olay bu.